Olarak. Yani normal bir insanın psikolojik ya da fiziksel durumundan sapmış oluyoruz biz. Eğer sürekli ya da istemediğimiz zamanlarda şiddete maruz kalırsak ya da başkaları kalıyorsa. Bu noktada ne olabilir? Mesela aile büyüğü şiddet uyguluyordur. Ona karşı hem sevgi aynı anda nefret, birbirinden karmaşık duygular hissedebilir kişi. Bu ne demek? Ona nasıl davranacağını bilememek demek. Sürekli bir karmaşıklık içerisinde olmak demek. Veya terk edilmekten korkma, duygularını ifade etmekten korkma. Yani ben bunu birilerine söylersem eğer ya da rahatsız olduğumu söylersem başka bir şeye yine maruz kalabilirim. Yine aynı durum devam edebilir. Yaralanmaktan korkma, yaşamındaki şiddet ve karmaşa nedeniyle kızgınlık duyma, bu özellikle hani maruz kalan kişinin ilerleyen zamanlarda yine uygulamasına sebep olan kişi. Ben çok, yani aşırı bir birikme olabilir, onun hırsını, mesela şiddete kadın maruz kalıyorsa onun hırsını kendi çocuklarından çıkarabilir. Veya atıyorum baba iş yerinde arkadaşlarından sürekli alay konusu haline geliyorsa, küçük düşürülüyorsa onun hırsını evde gelip eşinden ya da çocuklarından çıkarabilir. Yani bu kızgınlık duygusu özellikle bir sonraki şiddeti tetikliyor. O bağlamda önemli. Maruz kalan kişiler özellikle depresyon, yani ben bu durumdan kurtulamayacağım, bu sürekli böyle devam edecek, zaten kaçacak noktam yok, hiçbir güvenlikle alakalı bir durumum yok. Bu hayat bana tamamen cehennem. İleri boyutlarda bu hale geliyor. Zaten çaresiz ve güçsüz hissetmeyi de tahmin edebilirsiniz. Devam edelim. Ee, şimdi bu konuyla alakalı, yani aile içi şiddetle alakalı bazı yanlış bilinenler var. Hani onları bir düzeltmek adına bir öyle bir derlemeyle alakalı bir şey yaptım.